Soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Soru çözümüne başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Biz şimdi sorularımıza nasıl yaklaşacak? Yaklaşacağız. Genel olarak ilk önce bir koordinat sistemi belirleyeceğiz. Yani referans noktası belirleyeceğiz. Sabit başlangıç noktası e, belirleyeceğiz. Onun pozitif tarafı, negatif tarafı neresidir? Onu belirlememiz lazım. Sonra da şimdiye kadar öğrendiğimiz kinematik e, denklemleri e, kullanacağız arkadaşlar. Olay tamamen bundan ibaret olacak. Önemli olan referans bir nokta belirlemek. Çok önemli arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Koşucu V eşittir iki t kare artı t metre bölü saniye olacak şekilde hareket ediyor. T eşittir iki saniye iken konum ve ivmeyi bulunuz demiş. T eşittir sıfır iken e, S eşittir sıfırdır demiş. Güzel arkadaşlar, o zaman bakın ben şu O noktasını başlangıç noktası olarak e, alabilirim. Referans noktası olarak alabilirim. Koordinatlarımızı da şöyle yerleştirebiliriz. Bakın şöyle bizim x koordinatımız. Şöyle de biraz uzatayım yukarı doğru y koordinatımız. Şimdi ben biliyorum ki V eşittir D S bölü D T. Burada gelip yerine yazarsak iki t kare artı t ne olmuş olur? D S bölü D T olmuş olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan iki t kare artı t D T eşittir D S olur. Burada arkadaşlar her iki tarafı yine integre edersek D T'yi nereden nereye integre edeceğiz? Sıfırdan herhangi bir t anına kadar. Arkadaşlar t eşittir sıfır iken de S eşittir sıfır soruda vermiş. O zaman D S'in sınırlarına da sıfırdan S'e kadar yazacağız. Buradan integre işlemimizi yaparsak S'i ne buluruz? dört t küp direkt integrali yazıyorum arkadaşlar. dört t küp artı üç t kare bölü altı olarak buluruz. T eşittir iki iken şöyle biraz soldan devam edeyim. T eşittir iki saniye iken ne olur? S eşittir iki, pardon, ikinin küpü çarpı dört artı üç çarpı ikinin karesi bölü altı olur. Buradan S'i yedi nokta otuz üç metre olarak buluruz. Bize neyi sormuştu? Konum ve ivmeyi sormuştu. Konumu bulduk. Gelelim ivmeyi bulmaya. İvme için ne diyeceğim? A eşittir D V bölü D T diyeceğim. Burada ne olur? A eşittir D, benim V'im neydi arkadaşlar? V fonksiyonum iki t, iki t kare artı t. iki t kare artı t bölü D T. Buradan arkadaşlar A'yı işlemleri yaparsak türev alacağız burada. dört t artı bir olarak buluruz. Bize ne sormuştu? T eşittir iki saniye iken A nedir sormuştu. Hemen yazarsak dört çarpı iki artı birden A'yı da buradan kaç buluruz? dokuz metre bölü saniye kare olarak buluruz.